Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle eFootball yirmi dörtte yeni bir challenge ile karşınızdayım. Bugünkü klasman maçımızda takımımızdaki tüm oyuncular sol ayaklı olacak arkadaşlar. Şimdi size takımımızı göstereceğim. Hemen takımımıza geldik. Takımımız şu şekilde. Hernandez'i sağ beke koydum. Yani sağ bek olup da sol ayaklı olan bir oyuncu bulamadım kendi takımımda. O yüzden böyle bir e, şeye gittim. Guilherme oynayacak. Gvardiol, Bastoni, Hernandez, Casio, Odegaard, Stengs, Muhammed Salah, Messi, Haaland, Luke Bakıyor oynayacak. Takımımız bu şekilde olacak. Rakip takımımıza bakalım hemen. Takımda aynı güçlerdeyiz şu anki durumda. Bakalım ne yapacağız göreceğiz. Sizlerden ricam videoyu beğenmeyi ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Bu tarz challenge'ların daha çok gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi de lütfen ama lütfen unutmayın. Evet, bakalım neler yapacağız göreceğiz. Sağ bekimiz çok sıkıntılı. Tüm sol ayaklı oyuncuları ara ara anca bulabildim arkadaşlar. Tek sıkıntımız sağ bekte yani. Sıkıntı olmayacak bakalım. Rakibimiz de gücü pek iyi değil. Bizim için avantaj olacak. Bakalım başarabilecek miyiz? Messi. Stengs. Stengs müdahale geldi. Bu arada Luka bakıyor çıkalı kaç ay olmuştur ama ben ilk defa oynuyorum onunla. O da ilk defa bize denk geldi. Muhammed Salah. İyi çekti. Bıraktı. Stengs. Lan oğlum öyle mi pas verilir? İyi başladık. Genellikle hep sağ kanattan gelmeyi deneyeceğiz. Öyle gözüküyor. Oyuncular <laughs> sol ayaklı olunca tabii. Bastoni. Çok güzel pas açtılar kendi aralarında. Hernandez. Touch. Stengs güzel yetişti. Lan bacak arasından geçti. Beyler yapmayın. Helal be. Casio. Harika çıkardı. Kalecimiz. Hakan kullanacak köşe vuruşunu. Biraz da hücum ağırlıklı oynayalım bakalım. Lionel Messi'ye doğru bıraktım. Çıkacaktı zaten, hiç şeye gerek yok.
Harika bir pas. Muhammed Salah. Erling Haaland bıraktı. Luke bakıyor. İlk maçında ilk golünü atıyor. Luke Bakio'nun golü. Belçikalı oyuncu golünü atıyor. Çok güzel bir atak. Bakio tek de bitirdi. bir sıfır öndeyiz klasman maçında. Bu arada bu maçı kazanırsak altıncı klasmana çıkacağız. Anam. Eyvah, sarı kartı verdi. Yani o gözle bakıyorum. Evet. Guilherme'ye sarı kart. Süper Lig'de oynayan Guilherme arkadaşlar. Oyuncu. Çünkü sol ayaklı sol bek bir Hernandez var takımda, bir de Guilherme var. E mecbur Hernandez'i sağ bek alınca onu almak zorunda kaldım. Tabii oyuncu alıp da kullanabilirdim ama. Muhammed Salah ve gol! Muhammed Salah iki sıfır. Korner. Trippier daha yeni bitmişti adamın tedavisi. Odegaard. Kaleci Trap'a geliyor. Oo. Kontra atak yapıyor rakip. Güzel. Luke bakıyor boş şurada. Harika bir pas. Luke bakıyor gidiyor. Luke bakıyor. Lan çekemedi. Aldı tekrar. Luke bakıyor. Double yapıyor. üç sıfır. Harbi iyi oyuncuymuş be. Evet, rakip oyundan çıkıyor. <laughs> Rakibi oyundan çıkartıyor. Sol ayak takımımız. Evet. Kazandığınız rakibiniz maçı bıraktı diyor.
E P de eklendi. Hemen size gördüğünüz gibi küme atlamamızın kesinleştiğini göstereyim. Atla diyoruz ve altıncı klasmana da yükseliyoruz arkadaşlar. Evet, altıncı klasmana da yükseldik. Sol ayak takımımız acayip başarılı oldu. Ki rakibi ilk yarıda oyundan çıkarttık bu kadroyla. Devamını gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Evet arkadaşlar, videomuzun da burada sonuna gelelim. Başka hangi challenge'ları görmek istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi lütfen ama lütfen unutmayın. Ee, yayınlarda veya videolarda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.